Geçen hafta çok yoğun bir gündeminiz vardı Günhan Bey. Önce I O M Avrasya Konferans ve Sergisi, ardından World Food Fuarı'ndaydınız. Değerlendirmelerinizi alabilir miyiz geçen haftayla ilgili?
İkincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Un Sanayicileri ve Hububatçılar Birliği'nin Avrasya Kongresi'ni başarıyla tamamladık. Burada hem gelen misafirlerimize ki yirmi altı ülkeden yedi yüzü aşkın katılımcımız vardı. Hem gelen misafirlerimize teşekkür ediyorum hem de organizasyonun yapılmasında çok yoğun çabaları olan ekibime teşekkür ediyorum. Tabii bu konferansın zamanlaması ve yeri çok kıymetliydi. Tahıl koridorunun kapandığı, dünyanın gözünün kulağının Karadeniz bölgesinde olduğu bir dönemde tahıl sektöründe yer alan oyuncuların, paydaşların hepsinin bir araya geldiği bir kongreyi yaşadık. Hem de nerede? Tahıl koridorundan çıkan gemilerin geçtiği İstanbul Boğazı'nın kenarında. O yüzden de hem gelecekle ilgili öngörüler, hem gıda tedarik zincirinin tekrar kurulması ve ülkelerin gıda güvenliği hakkında önemli değerlendirmeler oldu. Burada Türkiye Cumhuriyeti Tarım Bakanlığı, Bakan Yardımcımızın katılımı, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bizle beraber olması da ayrıca bizlere gurur verdi. Yani hem Türkiye'nin bölgedeki liderliğini, bölgede oyun kurucu rolünü bir kez daha sektörümüzle paylaşmış olduk. Hem de sektörün tüm oyuncuları Türkiye'nin bu rolünü gözleriyle görmüş oldular. O yüzden başarılı bir toplantı oldu. Ardından evet, World Food Fuarı altı dokuz Eylül arasında gerçekleşti İstanbul'da. Bu fuarın önemi de biraz daha tarımdan gıdaya doğru, yani işlenmiş ürüne doğru geçtiğimizde Türkiye'nin önemli bir gıda üreticisi sanayicileri var. Bir kümelenme var Türkiye'de. Bunun dünyaya açılan kapısı olması için Türkiye'nin kendine ait fuarı daha da güçlendi. Bu nasıl oldu? World Food daha önce de yapılan bir fuardı ama ilk kez bu sene Türkiye Gıda Platformu'yla işbirliği sağlandı. Türkiye Gıda Platformu'nun içinde de Hububat, Bakliyat, Yağlı Tohumlar, İhracatçılar Birlikleri var. Tüm Türkiye'nin bölgelerinde yer alan altı birliğimiz bu gıda platformu üzerinden World Food'u desteklediler. Bu sayede kırk bin metrekareye ulaşan bir stand alanı ve altmış bini aşan katılımcıyla güzel bir fuar gerçekleşti. Bu da nasıl tarımın sürdürülebilirliğini konuşuyorsak aslında tarım işin üretim tarafı ama tarımdaki üretilen ham maddeyi de gıdaya dönüştürdüğümüzde sofraya ulaşabiliyoruz. Bu sofraya giden yoldaki gıda sanayicilerinin dünyaya açılması için ve Türkiye'nin bölgedeki mamul üründe de gıda üretiminde de oynadığı kritik rolün güçlendirmek için gıda zincirini özellikle yakın coğrafyalar, Orta Doğu, Afrika olmak üzere ama bununla sınırlı kalmayarak tüm dünyaya ihracatımızın artırılması için bu fuar önemli bir etkinlik oldu.
Peki Ulusal Hububat Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Özkan Taşpınar Mart ayı ve devamındaki düzenli yağışlarla hububattaki rekolte uzun yıllar ortalamasının üzerinde seyretti ve ülke genelinde yirmi bir buçuk milyon ton buğday elde edildi dedi. Bu rakam yeterli mi? Hububat sektörüyle ilgili son gelişmeleri sizden dinleyebilir miyiz?
Sevgili Özkan Başkanım, Mart'tan sonra yağışlar geldi derken aslında şunu vurguluyor. Mart'tan önce de gelmedi. Mart'tan önceki kuraklığı vurguluyor. Önceki kuraklığı çok şükür Mart'tan sonraki yağışlarla telafi ettik ve belirtildiği gibi yüksek bir üretim bekliyoruz. Burada TÜİK ilk tahmini yirmi buçuk milyon tondu. Son tahminin yirmi bir milyon veya biraz üstünde olması bekleniyor. Bu rakam yeterli mi? Bu rakam Türkiye'nin uzun yıllar ortalamasının üzerinde. Yani bizim uzun yıllar ortalamamız yirmi milyon ton. on yedi buçuğa kadar düştük, yirmi iki buçuğa kadar çıkmış idik. Bu ortalamanın üzerinde olması Türkiye'nin yurt içi tüketim ihtiyaçları için yeterli. Burada hemen şu ikinci soru gelir. E peki neden ithalat yapıyoruz? Biraz önce World Food fuarından bahsettik. Cevap da orada saklı. Neden ithalat yapıyoruz? Çünkü biz o ham maddeleri işleyerek mamule dönüştürüp ihraç ediyoruz. O yüzden ithalata ihtiyacımız var ama bu üretim sayesinde Türkiye'nin geçtiğimiz yıl on bir milyon tonu aşan sezon bazında baktığımızda buğday ithalatı varken bu yılla ilgili ithalat beklentileri yedi ila sekiz milyon tonda. Bu da önceki yıldaki üretim artışı ve yine devir stoklarımız sayesinde bu seneki ithalat beklentimizi aşağı çekmiş olduk. Bu da üretim rakamının bir önceki seneye oranla daha yeterli olduğunu göstermekte.
Biz fındıkla ilgili üreticinin sorunlarını oldukça fazla dile getiriyoruz. Peki buğday, arpa üreticisinin sorunları nelerdir ve bunların sanayiciye yansıyan kısmı nedir? Bununla ilgili bilgileri de sizden alalım.
Tahıl üreticisi Türkiye için oldukça stratejik. Türkiye'deki ekilebilir arazilerin yüzde elli beşinde tahıl ekilmekte ve bu ürünün fiyattan bağımsız. Tabii ki çiftçi her zaman gelirini maksimize etmek ister. Çok doğal. Her işletme nasıl karını artırmak istiyorsa, her çalışan gelirini artırmak istiyorsa çiftçi için de bu normal. Ancak daha önceki politikalarda ve en son ikinci Tarım Şurası'nda da altı çizildiği üzere tahıl ürünleri Türk insanının beslenmesindeki ana karbonhidrat kaynağı. Dolayısıyla biraz önce yeterli mi diye sordunuz. Türkiye bu alandaki yeterliliğini hep korumak zorunda. Bu vurguyu yapma sebebim çiftçi sorunları olsa dahi onu tahıl tarımında biz tutmak durumundayız. Hani fındık bir yemiş, ana ham madde değil. İhracata yönelik zaten ağırlıklı Türkiye'den üretiliyor. Ama buğday bizim soframızın direkt ekmeği. Bu kapsamda geçtiğimiz yıl dünya fiyatlarına uygun bir fiyat artışı verildi ve yüzde üç yüzlük bir artış hemen Türkiye'deki ekim alanlarının altı nokta dokuzdan yedi nokta iki milyon hektara çıkmasının o tepkiyi verdi. Bu sene tabii enflasyonla mücadele kapsamında ve dünya fiyatlarındaki gerilemeden dolayı aynı oranda bir artış olmadı. yüzde yirmi sekiz otuz arasında bir fiyat artışı oldu. Bu da ekilen alanın öbür seneye giderken tekrar artmayabileceği, en azından azalmaması beklentimizi oluşturmuş oldu. Çiftçinin bunun dışındaki hani fiyat tabii ki kısa dönemli hareketlerini belirliyor. Ekerken ürün desenini belirlemek için, yani buğday mı ekeceğim, arpa mı ekeceğim, mısır mı ekeceğim, pamuk mu ekeceğim? Bunu belirlemek için kısa dönemli etki oluyor. Ama uzun dönemde bizim sorunumuz Tarımı terk eden çiftçi aileler, yani tarımı terk etmelerinin önüne geçmemiz lazım. Hangi ürüne kaydığından ziyade tarımda kalması bizim için önemli. Bu da her sektör için aynı aslında. Hani fındık çiftçisinden bahsederken burada buğday çiftçisi ayrılmıyor. Çiftçinin sürdürülebilir gelirini ve yaşam şartlarının, refahının artırılmasının, yani buna bir bütüncül resimden bakmak lazım. Çünkü detaya girersek yüzlerce detay var. Tohumu, gübresi, desteği, ama aslında bütüncül çerçeve çiftçilerin tarımdan ayrılmaması.
Rusya-Ukrayna Savaşı döneminde çok önemli bir rol üstlenen bir Türkiye vardı. Son girişimleriyle birlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın üç kere de tahıl koridoru uzatıldı, anlaşması uzatıldı. Fakat son bir yeni bir gelişme yaşandı. Tekrar anlaşmanın yeniden uzatılması için bir görüşme yaşandı Soçi'de. Bununla ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyiz? Sizce süreç nasıl ilerleyecek? Öngörüleriniz nelerdir?
Birçok sektör paydaşıyla bir araya geliyoruz. Yani bu tahılı üreten kooperatifler, o tahılı satın alan tüccarlar, ihraç eden ihracatçı firmalar. Ticari cepheye baktığımızda Rusya'daki oyuncuların koridorun kapalı olmasından çok üzüntü duymadıklarını görüyoruz. Çünkü bir rekabet ortamı olmaması, yani Ukrayna'nın bu pazarlarda derin deniz limanlarıyla, Karadeniz limanlarıyla ulaşamıyor olması Rus ticaret tüccarlarının avantaj yaratıyor onlar için. Ticari taraftan baktığımızda Rusya'nın bu koridorun uzatılması için hiçbir çaba göstereceğini öngörmüyorum. Soçi'den beklentimiz, herkesin, tüm dünyanın da beklentisi politik olarak tabii ki bu aynı zamanda bir dış politika enstrümanı. Burada da Cumhurbaşkanımızın önceki uzatmalarda olduğu gibi diplomasisiyle ancak bu anlaşma tekrar hayata gelebilir. O yüzden de Soçi'den beklenti yüksekti. Soçi'de bu gerçekleşmedi ancak Soçi'den sonraki takip eden görüşmelerde de yeni uygulamalarla, paketin içerisindeki bir takım yeni paketli varyasyonlarla çabanın devam ettiğini görüyoruz. Hani burada benim görüşüm ihtiyatlı, iyimser diyelim. Daha uzun sürecek. Yani bu kısa sürede masaya gelmeyecek ki Rusya'nın bir milyon tahılın Afrika ülkelerine ücretsiz ulaştırılması projesinin üstündeki vurguyu daha da artırması bize şu mesajı veriyor. Yani ben tahıl koridorunun önünde duracağım. Yani bunu kısa sürede uzatmayı düşünmüyorum. O yüzden de alternatifleri sizin önünüze götürüyorum diye bir vurgu yapıyor. Bu da sürenin uzayabileceğine bir işaret. Ama Türkiye'nin ve Birleşmiş Milletler çatısı altında tüm dünyanın bu konudaki çalışmalara ara vereceğini düşünmüyoruz. Rusya bunu bir dış politika kartı olarak ne zaman karşılığında talep ettiklerinde yeterli şartları sağlarsa o zaman bu koridor tekrar uzatılması gündeme gelebilir.
Eren Günhan Ulusoy'la gündemi değerlendirdik. Şimdi son olarak artık Ulusoy Un'un ve Söke Un'un başarısını konuşalım isterim. Ulusoy Un olarak yüzden fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyorsunuz. Aynı zamanda Söke Un'un da halka arzı ile birlikte gelen bir başarısı var.
Son dönemi sizin değerlendirmenizi rica edeceğim ve yıl sonuna kadarki hedeflerinizi alalım.
Tabii bu konjonktür, biz bunun makro tarafında dünyadaki konjonktürünü izliyoruz. Önceki dönemlere oranla gerçekten de çok daha dalgalı bir seyir izledi. Ama bu dönemde şirketimiz Ulusoy'un Sanayi, kurucumuz Fahrettin Ulusoy'un temellerini attığı o güçlü tecrübesi sayesinde elli dört yıllık birikimiyle bu dönemde de gayet iyi seyrediyor. Zira şirketimiz halka açık olduğu için zaten finansal performansı açık bir şekilde önceki dönemlere göre, yani iki bin yirmi ve öncesine göre daha yüksek bir performansla devam etmekte. Söke Un'un halka arzı da yine Söke Un'un yatırımlarıyla ilgili bizim hedeflerimizi öne çekmemizi sağladı. Bu noktada kamuoyunu aydınlatma platformuna paylaştığımız üzere enerji yatırımlarımıza, yenilenebilir enerji yatırımlarımıza hız verdik. Söke Un'da G E S, Ulusoy'un R E S olmak üzere. Bunun dışında son dönemde yine Ulusoy'un hem ticari başarısı için önemli bir adım hem de ülkemizin yaşadığı depremden sonra bölge için önemli bir adım olan Hatay'daki tesisin satın alınmasını gerçekleştirdik. Şu an revizyonlarına devam ediyoruz. Revizyonlarını tamamladıktan sonra bölgeye hizmet etmek için devreye almış olacağız. iki bin yirmi üç yıl sonunda da iki bin yirmi ikiden itibaren, yani yirmi üçün başından itibaren Söke Un halka arzıyla beraber aldığımız ivmeyi devam ettirmeyi hedefliyoruz.
Bizim aracılığımızla söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Karadeniz Ekonomi'ye teşekkür ediyoruz. Bölgedeki iş dünyasını gerçekten buluşturan, bir araya getiren bu platformun başarısının devam etmesini diliyoruz. Bizler de bölgenin sanayicileri olarak sizleri destekliyoruz.